Jyoti teyze, Ichcha ne zaman geri dönecek?
Tapasya canım.
Akşama kadar döner değil mi?
Hayır Tapasya canım. 2 gün sonra dönecek.
2 gün sonra mı?
Al canım, biraz yemek ye.
Yemek yemeyeceğim. Ichcha da gelmedi. Onunla oynamak istiyorum. Ne zamandır diyorum. Artık çağır onu diye.
Önce yemeğini ye.
Hayır, yemeyeceğim.
Tapasya dinle canım, Tapasya.
Ne oldu ona?
Bak teyze. Bir hizmetçinin kızı yüzünden yemeğini yemiyor. Bir de çağır onu yoksa yemek falan yemem diyor. Keşke o kız 2 gün değil de sonsuza kadar gelmese. Yarın da durum böyle olursa onu çağırmam gerekecek.
Gidin artık başımdan. Ichcha buraya gelene kadar ilaç falan almayacağım ben.
Canım, Ichcha 2 günlüğüne gitti. 2 gün sonra gelecek. Sen şimdi şu ilacı iç.
Canım, onlar beraber gittiler. Hem biz de bilmiyoruz. Nereye gittiler, neden gittiler, ne zaman dönerler?
Neden gittiğini ben biliyorum. Çünkü ona eski kıyafetlerimi ve oyuncaklarımı verdim. O da bana kızdı. Hepsi senin yüzünden. O benim en yakın arkadaşım. O bana balık tutmayı öğretti. Bense onu ağlattım.
O senin arkadaşın değil. O senin dengin değil. Biliyorsun o bir hizmetçi kızı.
O hizmetçi kızı falan değil. O Damini annenin kızı. O benim en yakın arkadaşım. En yakın arkadaşım. Sen değilsin.
Tapasya.
Divya. Kızım beni anlamaya çalış yavrum. Bak o senin arkadaşın gibi davranıyor ama onun gözü senin oyuncaklarında. Sen ona o kadar çok şey verdin ama o ne yaptı? Seni bırakıp gitti. O seninkiler gibi kıyafetler istiyor. O senin gibi olmak istiyor. Canım, basit insanlar hep böyledir. Ondan uzak durman gerek. O her geçen gün senin gibi olmak istiyor.
Ne olmuş o zaman? Ben de eski oyuncaklarımı atıp yenileri için ağlıyorum. Yalan söylüyorsun. Bundan eminim. Ben şimdi Ichcha'yı istiyorum. O benim en yakın arkadaşım.
Eğer onu siz çağırmazsanız o zaman ben gidip çağıracağım.
Hey Tapasya, dinle lütfen.
Kızım dur.
Tapasya, Tapasya.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।